Gelecek Partisi hepimizin geleceğinin adresi, kaynağı ve umut ışığıdır. Gelecek Partisi milletimizin yarınıdır. Gelecek bizimdir. Gelecek milletimizindir. Gelecek Türkiye'nindir.
Tam bir yıl önce çıktık yola. Kuramaz diyenler o günden sonra sessizliğe büründüler. Geleceği görmezden gelmek istiyorlardı. Lakin bizler baskılara ve tehditlere karşı birleşmiş olanlardık. Ne korkardık ne de kandırılabilir. Her şeye rağmen sohbetle başladık. Buna cevap beş gün sonra geldi. Liderimizin kurucusu olduğu şehir üniversitesinin arazisini aldılar.
Mesele kredi meselesi değil. AK Parti'nin içinde mi dışında mı olma meselesi. Millet de bilir, herkes bilir ama en önce en önemlisi Rabbim bilir, bu boğazdan haram lokma geçmemiştir.
Bunun ertesinde ise bir araya geldik ve işimize baktık. Önce parti yönetimimizi belirledik. Yeni yılın ilk haftası vatandaşı çok zorlayan ekonomi için ekibimizi ve programımızı açıkladık. Ardından ocağın sonunda halkımıza soruyorduk. on lira on üç kuruş nedir? Bu asgari ücretliye verilen zammın bir günlük karşılığıydı. Gündemimiz belliydi ve kimse bizi yolumuzdan alıkoyamayacaktı. Ocak ayının sonunda Elazığ'a, Elazığlılara koştuk. Onların yaralarını sarmaya. dokuz Şubat'ta kadim şehrimiz Kudüs için dostlarla bir araya geliyor, artık mazlumun sesi olduğumuzu haykırıyorduk.
Eğer mesele Kudüs'se, eğer mesele Mescid-i Aksa'ysa her şey teferruattır.
on üç Şubat'ta gelen TÜİK rakamlarının ardından güvenin olmadığı bir Türkiye'de ekonomi düzelmez açıklamasını yapıyor, bugünlerin işaretini veriyorduk. Çözümümüz de belliydi. Onu da üç gün sonra açıkladık.
İsraf, lüks, şatafat, kibir ve siyasi ahlakın en temeli olan şeffaflıktan kopuş ve yolsuzluklar bu ekonominin kaynaklarını tüketiyor. Kendi oğlunu diğer vatan evlatlarından ayıran biri devlet adamı olamaz.
Hem de o gün İstanbul İl Başkanlığımızı da açmıştık. Bu sefer mühürleyemediler ama. Bir hafta sonra Ankara İl Başkanlığımızı açtık. yedi Mart'ta medeniyetimizin ve devletimizin mayalandığı Aziz Konya'da tüm engellemelere karşı il başkanlığımızı açıyorduk. sekiz Mart Kadınlar Günü'nde orada dur dedik. Tam hızlanıyorduk ki tüm dünyayı kasıp kavuran korona salgını Türkiye'ye geldi. Ancak o bile durduramadı bizi. Ülkede hala devlet adamı kaldığını gösterdik halkımıza. on yedi Mart'ta önce duruma teşhis koyduk. Acilen kredi kartı, fatura, vergi borçlarının ertelenmesinden kira desteğine, sağlık personeline ikramiyeye kadar bir paket açıkladık. Salgını kabul etmek istemeyenleri felaketten kurtarabilmek adına liglerin ertelenmesi için kampanya başlattık.
Ekonomik durum daha da kötüleşmeden korona tahvili çıkarılmasını da ekledik. Ama en önemlisi sokağa çıkma yasağı ilan edilmeli teklifimizdi.
Gün evlerimize sığınma ama dünyaya açılma günü.
Baktık tık yok, otuz Mart'ta tekrarladık. Sokağa çıkma yasağında tereddüt edilmemeli. Bu arada korona yavaş yavaş en ücra dağ köylerine bile yayılmıştı. Bu yetmezmiş gibi devletimizin halkına el açtığını da gördük.
Sosyal bir devlet yardım toplamaz. Sosyal bir devlet yardım eder.
Vahim hatalarına devam eden iktidara uyarılarımızla yol göstermeye dört Nisan'da da devam ettik. Ertesi günde yeni infaz düzenlemesine yedi maddeyle itiraz ediyor, çözüm önerilerimizi getiriyorduk. Biz her gün devlete iki nokta üç milyar vergi veriyoruz. Biz bize yeteriz diyenlerin iki yüzlülüklerini biz bize yeterdik kampanyamızda açığa vurduk. Malum şirketlere yüksek vergi affıyla talan etmeseydiniz, biz bize yeterdik. Koronavirüs ölümleri katlanarak artarken direkt muhatabına seslenmeyi de ihmal etmedik.
Gerek yok yersiz hamasete. Bugün üzerimize düşeni yapalım, sonrası mutlaka en iyi şekilde gelecektir. Hiç kimse bundan tereddüt etmesin. Yapılması gereken halka güven vermektir.
Bizim önerilerimizin ilkini yaptılar ama tam bir ay sonra ve skandal bir şekilde usanmadık.
Yaptığımız her açıklamada bir an önce sokağa çıkma yasağı ilan edilmesini tavsiye ettik. Bu kararın sokağa çıkma yasağından iki saat önce ilan edilmiş olması, halkımızın temel ihtiyaçlarını karşılamak üzere marketlere, fırınlara akın etmesine yol açmıştır. Ümit ederiz ki yöneticiler, hükümet bundan sonra alacağı kararların sonuçlarını öngörerek doğru zamanda doğru kararları gecikmeden ama halka güven vererek alma hassasiyetini bundan sonra gösterirler.
yirmi üç Nisan geldiğinde meclisimizin kuruluşunu ona evimiz diyerek kutladık ve parlamenter sistem için kampanya başlattık. Salgın ekonomiyi o kadar kötü etkilemeye başlamıştı ki ekonomi yönetimi ülkenin neyi kaldıysa satılığa çıkarmıştı. yedi Mayıs'ta bunu gördük ve uyardık.
Devleti bilen biri olarak, iki yıl ülkeyi yönetmiş bir başbakan olarak söylüyorum. Şu anda Türkiye'nin son kaynakları tüketiliyor.
Partimiz etrafında kurulmaya çalışılan medya ambargosunu da tek tek deliyorduk. Ekranlara çıktığımızdaysa ülke gündemi biz oluyorduk. Mayıs sonuna geldiğimizde ise tam elli iki il ve ilçe teşkilatlarımız hazırdı. Pandemi bizi ne siyasette ne de örgütlenmede durduramamıştı. on beş Haziran'da ekonomide gelecek modelini sunduk. Bu model Türkiye'nin geleceği için hazırlanmıştı ve hasta olan ekonomimizin her sorununa tek tek reçeteler vardı. Ardından Arıza Var kampanyamızda ekonominin arızalarını ve çözümlerimizi ilan ettik.
Hemen ertesi günde ilk kongremizi Ardahan'da yaptık. Biz çok hızlanmıştık ki ayın sonunda şehir üniversitesini kapattılar. Eski dostlukların hatırına siyasi nezaketle sürdürdüğümüz yarışı bir anda onlar bombaladılar. Durmadık, duramazdık. Temmuz ayı artık cesaretimizin simgeleştiği ay oldu. Azıcık oylarıyla milletin iradesini yönlendirenleri tek tek ifşa ettik. on beş Temmuz'u layıkıyla anlattık. Zira bizdik o darbe girişimini engelleyen. Bitmedi. yirmi beş Temmuz'da ilk il kongremizi Batman'da yaptık. Ve Temmuz'u genel merkezimizi açarak kapattık. Artık her şey neredeyse hazırdı. Herkesle kavgalı olanlara inat, herkesle konuşabiliyorduk artık. Kongrelerimize hız vermiş, her gün dört beş ilçede, bir iki ilde kongrelere başlamıştık. dokuz Ağustos'ta Diyarbakır'da kucaklaştık halkımızla. Ağustos'ta İstanbul Kongremizde serinlettik içimizi. Son iki ayımız kalmıştı hedefimize. Üye kampanyalarımızı başlattık. Bizim hemen ardımızdan da başkaları promosyonlu kampanyalara sarıldı. Bizim gösterecek bir sarayımız yoktu belki ama biz yarını simgeliyorduk. Korona rakamlarını gizleyenlere seslendik. Bir an önce rakamları açıklayın dedik ve çok geçmeden buna mecbur kaldılar. Doğu Akdeniz, Ayasofya derken halk ekonomik buhranı çok daha fazla hissetmeye başlamıştı. Bizse premium bakana dikkat çekiyorduk. Lakin hiçbir şey olmuyordu. Ama susup utanacakları yere din istismarına soyunuyorlardı. Bir de millette dalga geçer gibi aşiretleşmeyelim diyorlardı. Bizse on Ekim'de Mersin'de kırk birinci il kongremizi yaparak büyük kongremiz için biletimizi aldık. Ekim'in on sekizinde iktidarın minik ve minnacık ortaklarının gözlerini kapattığı, zulüm altında inleyen soydaşlarımız Uygurlar için toplantılar düzenliyordu. Ve bir yılı doldurmadan o büyük güne ulaştık. Buradayız dedik ve ilk büyük kongremizi yaptık. Ankara'dan ufuk şehrimiz İzmir'le dayanışmaya deprem bölgesine koştuk ve hem İzmirlilerle bir olduk hem de önerilerimizi sunduk. Devamında gelecekteki Türkiye'nin sistemini yazıyor ve herkesi davet ediyorduk. Tüm bu öneri, teklif ve başarılarımızın sonucunda ne mi oldu? Hep bizim dediğimiz oldu.
Berat Albayrak son iki yıllık büyük ekonomik felaketin birinci derecede sorumlusudur. Şunu diyordum, bu cahil Hazine ve Maliye Bakanı bırakıp gidecek.
Ve şimdi şunu diyoruz. Türkiye bu iktidarı hak etmiyor. Biz adımızı boşuna mı gelecek koyduk? Biz bir senede ülkenin dört bir tarafında birbirimizi bulduk, göz göze baktık, el ele tuttuk, bir yola çıktık. Güneydoğu'dan, Doğu Anadolu'dan, Karadeniz'den, Marmara'dan, Ege'den ve Akdeniz'den İç Anadolu'muzun Ankara'sına geldik.
Bugün kutlu yürüyüşümüzün bir safhası kapanıyor, yeni bir safhasına başlıyoruz. Elleriniz daha sıkı tutsun birbirinizi, gözlerinizi hiç kaçırmayın birbirinizden. Yol çetin, çetrefilli ama çok uzun değil. Az kaldı. Gelecek geldi, geliyor.
Gelecek yine gelecek Allah'ın izniyle.
Birinci yaşımız kutlu olsun.